Çarpmışlar mı?
Ay ben şunları sustur.
Çarptılar şu sesine geldik bize. Acı acı bağırdı.
Hadi yat. Yat şöyle.
Yat hadi yat.
Dur. Gel şöyle. Şöyle yat biraz. Yat hadi.
Dikkat et de korkarken şey yapar.
Yat. Yat.
Ya aslında belediyeyi arasak
Evet. Gel.
Aradım aradım
onlar
Gel.
geliyorlar.
aradınız mı?
Tamam.
Tamam.
Tamam kuzum. Tamam kuzum.
Bunu yer mi acaba?
Tamam kuzum. Tamam. Bak.
Sakin ol.
Ay benim.
Tamam tamam tamam. Tamam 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 kuzum.
Tamam.
Acıyor, ağrıyor.
Tamam kuzum. Tamam kuzum gel. Mama. Bak.
Karnı çok yiyor.
Tamam tamam.
Tamam tamam tamam
Ben gidecek.
Gitme tamam gel.
Ay
gel gel gel.
Hayır hayır.
Gel.
ay.
Gel gel.
Gitmesin.
Gel. Otur. Yat hadi yat. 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 Buraya yat şöyle. Şöyle tamam. Böyle yat. Şöyle koyalım.
İnsan bakar da gider.
Dursun.
Bunlar şey yaptılar.
Bunlar ne ara gitti ya? Durdu şurada dörtlü yakıp.
Hemen kaçlar gittiler.
Ne ara gitti?
Dur dur. Hayır.
Tamam.
Hayır hayır hayır.
İstemiyor. Buzu koyma bence biraz bekle.
Koyma abi, buz koyma.
Tamam.
Bırakmışlar mı bunu? Ben hiç görmedim bizim sokakta.
Dur yat hadi. Yat.
Tamam yat hadi al.
Aferin sana. Aferin. Heh, yat. Hadi. Aferin sana. Aferin sana. Hı? Biraz buralarında. Heh.
Evet.
Onların da fişleri, karnesi belediye alacak zaten.
Ay bir de ama belediye alırsa şeyde sığınmak yerine.
Alacak alacak.
Ay o zaman.
Tamam tamam kızım.
Onlar geliyor zaten.
O zaman bak ne varmış ki. Bu da bak. Ama burada da bak çorbacılık bir bak.
Poz ver hadi kameraya.
Gel bak.
Sağ ayak abi.
Hakkında bilgi almak isterseniz aradığınız numaradan tekrar.
Bunu tekrar tekrar.